Çok değerli meslektaşlarım ve siz arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi şöyle, bunu yapma amacımız, birazdan Salih arkadaşımız siz siparişi verirken gitarla birlikte şarkı söyleyecek. Yemek bittikten sonra balıkla ilgili biraz sağlığa yönelik konuşmalar yaparız. Siparişleri verebilirsiniz. Burada olduğunuz için çok mutluyum. Hepiniz iyi ki geldiniz. Teşekkür ederim.
Bizi demiyorum, geneli söyledi.
Arkadaşlar şimdi herkes şuraya baksın, toplu bir fotoğraf alacağız. Herkes bakıyor mu? Ayhan Hocam bakmıyorsun ha.
Me îro programeke wirga kir, me hevalekî dawet kirin, masivê bölgê me nêxwarinê, me got kir ku miletî me gî ve masiya bixe, masî tiştekî pirî faydalı ye, dikire ku milet gî tavsiye bikin.
Sade ciger û sade goştî sor nêxwarin. Gerek ku em hefte dirya da va şivê masiya çêkin bixwin.
Bajêr doğuyê goştê sor pir dixwine. Em îro kî goştê gewr bixwine, goştê gewr sağlıklı ye. Em önermiş ew jî dikin, goştê gewr jî bixwin, ê sağlıklı ye.
Ekmek.
Devam. Devam, devam.
Ama biz kendisini yormayacağız. Orada biz de kendisine destek olabilmek adına bu balık tüketimini orada devam ettireceğiz. Gerekirse hep beraber kendisine yardım edeceğiz ve
Xelkê me pir masiya naxwe. Em jî hatin vê derê ku milet bira zanibe ku goştî gewr masiya bixwîse hem sağlıklı ye hem jî sofra da gerekli ye. Bugün Şanlıurfa'da Balık Tüketim Farkındalık Etkinliği'nin üçüncüsünü düzenledik. Burada Urfa'mızda balık tüketimi yerine kırmızı et çok tüketiliyor. Bizler ise burada toplanıp 50 kişilik ekiple toplanıp Urfa'da balık tüketimini ve sofralarımızda daha fazla balık olması gerektiğine dair bir etkinlik yaptık. Devamı gelecektir. Katılan herkese teşekkürler.